Geçmiş olsun. Hasan, geçmiş olsun de.
Hmm, Geçmiş olsun.
İşte kesilen fazlalığı bu kavanoza koydular Adile ablacığım.
Kim yaptı ameliyatını Levent'ciğim?
Tabii ki Fındıkoğlu kesti. Ay, bir de şu sakallarım çıkmasa.
Neyse, geçmiş olsun. Ay başında seninle başlayacağım programa.
Kısmet.
Ee, Levent'ciğim, bu ara fazlalığı kestirmeye epey masraf ettin. <laughs> Korkarım fazla para istersin sen.
Evet, yirmi altı milyonu mal oldu. Ne de olsa beni yoktan var edip astrolist yapan sizsiniz Adile ablacığım. <laughs> Bu iyiliğinizi inkar etmek nankörlük olur. Sizden gecede bir milyon isteyeceğim. On günlükte peşin.
<laughs> Ne de olsa beni yoktan var eder sizsiniz Adile ablacığım. Riyakar. Gecede bir milyon, bir kuruş vermem. Yetti be, onlara ver, sonra müşteriye yüklen. Hesap alırken utanıyorum vallahi.
Peki ne yapacaksın? İki aydır kapalıyız.
Ne olmuş yani, Saadettin de kapalı. Acaba o ne yapıyor?
Önemli olan senin ne yapacağın.
Çıkıp kendim okuyacağım. Neden olmasın? Güzel. Mandalları karamam, kaybolursa aramam. Ben bir esnaf kızıyım, zenginlere yaramam. Yanarım, yallah, severim billah.
Ee,
Nasıl?
of.
Ukala. Ben gidiyorum.
Nereye?
Hamama.
Hangi hamama?
Yeni açılan Dallas'a. Bana bak. O şişko göbeğini kaldır da etrafı bir kolaçan et. Saadettinler ne yapıyor, kimi çıkartıyorlar öğrenmeye çalış. Gerekirse her gittikleri yere peşlerinden git. Tamam mı?
Tamam canım.
Ben Dallas'tayım.
Suel'na selam söyle.
Selam. Hala kızgın mısın?
Attığın kazığı unutacağımı sanıyorsan aldanırsın. Gün ola harman ola.
Gazinoya kimi aldın?
Ya sen kimi aldın?
Anlaşılan ikimiz de hava aldık. Kaç para istedi?
Bir milyon. Ya seninki?
Bir milyon. Çıkıp kendim okuyacağım.
Çıkıp kendim okuyacağım.
Ha! Nereye böyle?
Hamama. Ya sen?
Ben de hamama.
İyi hamamlar.
Adile.
Ne var gene?
Adile. He de be. Evlen benden.
<laughs> Seninle mi? Ayol kırk yıl erkeksiz kalsam gene sana varmam. Hem senin gözün bende değil gazinoda.
Vallahi sen de.
Hadi işine, işine.
He de be. He de be.
Ey yavrum be! Makarna bunlar, makarna! Ciğerim be! Bana bak be! Kaç yıl oldu yıkanmayalı ha? <laughs> Ne kadar yıkanmamıştın ciğerim ha? Bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır, dört yıldır, on dört yıldır bana bir bade doldur. Bu ne güzel kesedir hanina, hanina, hanina. Bir yıldır, iki yıldır. Ciğerim be, sana başka bir parça okuyayım mı ha? Bak, dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın. Gelmeyince üzülüp perdeyi kapatmışsın. Dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın.
Buldum, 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 buldum!
<laughs> Bana bak, sen bu kafayla evi zor bulursun ha. Sıcak çarptı galiba ha.
Buldum.
Ya,
Buldum. Bu sefer, bu sefer tamam, buldum. Buldum, buldum, buldum. Buldum, buldum. Tamam da buldum. Bu sefer tamam, buldum, buldum.
Ay! Patron! Patron!
Delirmedim, merak etme, buldum.
Ne buldun?
Az solist.
Nerede?
Hamamda.
Ya! Sen galiba kafayı bulmuşsun patron.
Delirmişim gibi bakma bana. Bir tellak buldum, tellak. Düşün bir kere Şadi. Bir tellaktan az solist. Görülmemiş bir şey bu. Herkes merak edecek. Dişçiden oldu, ciğerciden oldu. Ama bir tellak, üstelik sesi de var. Okuduğu zaman hamam çın çın öttü. Hı? Ne dersin?
Hamam zaten çın çın öter patron.
Kala dübeli, sen ne anlarsın? Sen şarkıcı menajeri olacağına at menajeri ol, at. Bana bak, çaktırmadan gazinoyu hazırla. Adile'nin hiçbir şeyde haberi olmasın, hemen devreye girer, tamam mı?
Tamam.
Bir tellak, bir tellak. Saadettin istikbali çok parlak. Yürü bakalım, yeni as solisti görmeye gidiyoruz, toz toparlak. Neymiş?
Toz toparlakmış.
Hadi, koş kaldır kıçını biraz.
Ya ne lan deve? Balo salonu mu lan burası ha?
Aman kızdırma soyun.
Niye okumuyor?
Ne bileyim ben, inadı tuttu herhalde. Hadi be aslanım, hadi be koçum. Hadi oku biraz ne olur, hadi.
Sana bir şarkı söyleyeyim mi sakallı ha?
Başlıyor.
İyi başladı.
Ukalalık etme salak. Hadi koçum, aslanım benim, hadi oku.
Şimdi sana Japon masajı. Çang çung çing chong chung chung.
Soytarılığı tuttu.
Şimdi benim de saram tutacak. Çıkalım yoksa sıcaktan bayılacağım.
Dur patlama be. Fena mı kilo verirsin? Oh. Hadi koçum benim, hadi.
Alo? Adile, ben Hasan, hamamdayım.
Ne işin var hamamda?
Onlar da hamamda, ne yapayım?
Bir yıkan! Ne yapacaksın sersem? Sen de gir tabii, pis herif! Aa!
Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim, inim, inle ölme istemem. Ah, ih, İnim inim inle ölme istemem. İstemem Allah iste, istemem. Ah, ah, ah. İnim inim inle ölme istemem. Ah! Kese mi ciğerim?
Hayır.
Masaj mı?
Hayır.
Peki ne istiyorsun?
Seni.
Bir kafa, bir kafa. Hoş lan, çakarma başka kapıya.
Senin adın ne?
Şabancık.
Seni meşhur edeyim mi? İster misin?
Ne? Meşhur turşucu Şaban mı olacağım?
Hayır, meşhur şarkıcı Şaban olacaksın.
Ha? Şa, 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 şarkıcı. Şa, şarkıcı. Şarkıcı.